Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile birlikteyiz. Konumuz otizm arkadaşlar. Maalesef dünyada otizmli doğum oranları gittikçe artmaya başladı. Otizm, e, metabolik bir rahatsızlık oldu otizmin. E, dünya genelinde arkadaşlar bilim dünyası tarafından neredeyse ispatlandı sayılır. Yani geçirgen bağırsak nedeniyle ağır metallerin bağırsaktan geçmesi ve beyne saldırması sonucunda otizm rahatsızlığı gerçekleşiyor. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi anne karnı. Hamilelik döneminde arkadaşlar anneden geçen ağır metaller, virüsler, bakteriler, parazitler çocuğun otizmli doğmasına sebebiyet verebiliyor. Sebeplerden bir tanesi bu. Bunun önüne geçebilir miyiz? Evet, otizmli doğumun önüne geçilebilir arkadaşlar. Peki nasıl? Anne adayının bir kere hamileliğe hazırlık öncesinde bir detoks yapması çok önemli. Hamilelik döneminde bir detoks yapması, vücudu arındırması çok önemli. Peki bunu neyle yapacak? Arkadaşlar birçok belki yöntemi var ama en etkili yöntem bentonit. Biliyorsunuz bentoniti defalarca videolarımızda anlattık ama tekrarlayayım ben. Bentonit negatif iyonu arttırılmış bir kil çeşidi. Negatif iyonu arttırıldığı için arkadaşlar vücuda girdiği andan itibaren ağır metal, virüs, bakteri, parazit ne varsa ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor mıknatıs gibi yapışıyor. Suyla birleştiği anda binlerce kat parçalanıyor ve ter yoluyla, idrar yoluyla vücuttan dışarı atılıyor. Yani vücudu resmen tertemiz yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Arındırıyor bütün şeylerden, sıkıntılardan. İşte anne adayı hamile kalmadan önce bir kür bundan yapması çok önemli. Bir kür bundan yaptıktan sonra hamile kaldığı andan itibaren de ayda bir şişe bitirerek e, arkadaşlar çocuğa herhangi bir ağır metal, virüs, bakteri aktarımı yapmadan hamileliğini atlatabilir. Hal böyle olunca çocuğun otizmli doğması da zaten mümkün olmuyor. Yani otizmli doğumun bu şekilde önüne geçebiliriz. Diyelim ki hamile kalmadan önce e, böyle bir bilgiye ulaşmadı anne, detoksunu yapmadı, hamile kaldı diyelim. Hiç önemli değil. Hamilelik döneminde de arkadaşlar nerede fark ederse fark etsin, bu bilgiyi alırsa alsın. O dönemden itibaren annenin detoks yapması yine e, otizmli doğumun büyük oranda önüne geçecektir arkadaşlar. Mutlaka bir dört şişelik bir kür yapıyoruz. Sonrasında da arkadaşlar ayda bir şişe bitiriyoruz. Kullanım şeklini zaten bizler tarif ediyoruz arkadaşlar. E, bu ürünü bizlerden alan arkadaşlara aynı zamanda danışmanlığını da veriyoruz. Annenin nasıl kullanacağını tarif ediyoruz. E, bu tarif üzerine kullanması oldukça önemli. E, peki e, biz bu ürünlere nereden ulaşacağız? Arkadaşlar ben videonun altına satın alma linkini bırakıyorum. İletişim numaramı da bırakıyorum. Bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Aynı videoyu başka arkadaşlarımız da sizlerle paylaşabilirler. Onlara da dönüş yaptığınızda onlar da size güvenli alışveriş yapacağınız sitelerin linklerini verecekler arkadaşlar. Oradan satın almanızı yapabilirsiniz ve sonrasında da ürünler geldiğinde mutlaka satın aldığınız kişiye dönüş yapın. Onlardan arkadaşlar nasıl kullanacağınız yönünde bilgi alın. Bu çok önemli bir video diye düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka her anne adayına bu ulaştırılmalı.
Torun sahibi olacaklar da bunları mutlaka bilmelerinde fayda var. Gençlere uyarmalar açısından arkadaşlar. E, bu videoyu mümkün olduğu kadar çevremizde paylaşalım. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Otizmli doğumların önüne hep birlikte geçelim inşallah.